Selamlar sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videoma da hoş geldiniz arkadaşlar. Bomba gibi bir haberle karşınızdayım. Bilin bakalım ne oldu? Arkadaşlar, U F L isimli bir futbol oyunu piyasayı sallamaya adeta ant içmiş gibi geliyor arkadaşlar. Birazdan size bunların detaylarını anlatacağım. Oyun arkadaşlar fragmanı yayınlandı, onu izleyeceğiz. Oyunun hakkında gerçekten çok çok önemli bilgilerim var. Ondan önce sizden isteyeceğim bir olay var arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atın videomuza. Ben de ona göre videolarını çekmeye devam edeyim. Arkadaşlar öncelikle gördüğünüz gibi U F L'in sitesine girdiğim zaman Fair to Play, yani adil oyun yazıyor. Adil oyunu gerçekten çok benimsemişler. Burada Watch Video var. Watch Video'ya tıkladığımız zaman arkadaşlar burada adamların fragmanı yayınlanıyor. Gamescom'da arkadaşlar bu fragmanı yayınladılar ve çıkış tarihini arkadaşlar henüz bilmemekle beraber haberini duyurdular, yani çıkacağız dediler. beş yıldır uğraşılan bir oyunmuş arkadaşlar bu ve Türkiye'de şu anda ilk videosunu çeken benim. Ben de Enis Kirazoğlu abimden öğrendim. Arkadaşlar gelin isterseniz bakalım. Şöyle tıklayalım. Strikers Inc isimli yapım yapıyormuş arkadaşlar. Şöyle geçelim. Unreal Engine motorunu kullanmışlar. En yeni grafiklerle beraber arkadaşlar yapılacakmış, net bilgi. Şöyle ilerletelim bakalım, buraları geçelim. Buralarda pek şey yok. Gördüğünüz gibi grafikler arkadaşlar harika. Gerçekten muhteşem abi. Şuna bir bakın. Gerçekten <laughs> abi şu eller, kollar, hani ben PES ile FIFA'nın arkadaşlar hani bitmese bile ne zayıflayacağını düşünüyorum. Zaten PES'i bildiğiniz gibi arkadaşlar sıkıntıda, gerçekten çok büyük sıkıntıda ve arkadaşlar bu oyun kesinlikle ücretsiz olacak. Bu özelliği muhteşem. Oyun şöyle olacak arkadaşlar. Bir oyun çıkarttığınızı düşünün ve ona yeniden güncellemeler getirdiğinizi düşünün arkadaşlar. Bu şekilde uzun yıllar boyunca devam edecek. Güncellemelerle beraber oyunu geliştireceklermiş. Kendileri bu açıklamayı yaptılar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem grafikler bizi bekliyor. Şöyle geçelim. Işıklandırma falan gördüğünüz gibi muhteşem. No Zima No Party yazıyor burada gördüğünüz gibi. Ayakkabılar falan muhteşem. Şurada bir gördüğünüz gibi e, oyuna çıkış alanını paylaşmışlar bizde. Bu fragmanı da arkadaşlar isterseniz inceleyebilirsiniz. O stat. Stada bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani kişiler falan, yapılan işler gerçekten çok gerçekçi. Fakat arkadaşlar gördüğünüz üzere statlarda lisans yok. Lisanssız statlar bizi bekliyor. Fakat beş bin oyuncunun lisansını almışlar. Gerçekten güzel şeyler bekliyor bizi. Gördüğünüz gibi West Ham United'ın stadını koymuşlar. Burası bir lisanslı bir stat olabilir fakat bütün statların lisansını alamamışlar. Almaya da güçleri yetmez şu anda zaten. Yeni bir firma, yeni bir oyun çıkartıyorlar. Bakalım karşımızda neler olacak. Şöyle geçelim bakalım.
Evet, biraz sesini açacağım sizler için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çimler muhteşem. Bu bir oyundan görüntü. Adam, adamın koşuşuna dikkatlice bakın abi. Simülasyon arkadaşlar. Kesinlikle simülasyon oyunu çıkartacaklar bize. Ben gerçekten çok heyecanlandım. İzleyelim bakalım. U F L diyor. Ve free to play, yani ücretsiz oynanma olacak. Fair to play, adil bir oynanış bizi bekliyor ve coming soon, yakında çıkacak arkadaşlar. Evet, fragmanımız bu kadardı sevgili dostlar. Buradaki yazılara şimdi bakalım isterseniz. Buradan hemen Google çeviriden çevirelim. Yazılar biraz sıkıntı oldu fakat sıkıntı yok. Becerilerinizi geliştirin, gösterin ve çevrim içi futbol ligidir diyor. Futbol simülasyonu dünyasını sonsuza dek değiştiren devrime bugün katılın diyor ve buraya e-posta adresini gönderirseniz eğer oyunun çıkış tarihini sizlere bildirecekler veya hani farklı bir şey olur arkadaşlar, bir haber olur. Haberleri en önce almak istiyorsanız e-posta adresinizi yazmayı ihmal etmeyin. Burada da zaten en az on altı yaşındayım. Kullanım koşullarını ve gizlilik politikasını okudum. Tamamen anladım ve kabul ediyorumu tıklayın. Bu sanırım yüzde yüz yapmanız gereken bir şey. Oyunla ilgili tanıtım materyallerini almak ve bunun için kişisel verilerimin işlenmesine izin veriyorum derseniz eğer takipte olmuş olursunuz. Adamların arkadaşlar isterseniz bir de Instagram sayfalarına bakalım. Instagram sayfalarında şöyle bir yazı mevcut. We have received a great deal of positive feedback on our cinematic teaser. Diyor ki yani arkadaşlar biz sinematik bir fragman yayınladık ve harika geri dönüşler aldık diyor. Thanks so much to all of you diyor. Teşekkür ederim hepinize bunun için. With regards of platform, we are primarily focused on bringing U F L to PlayStation and Xbox, but P C is also a platform that we consider. Sanırım arkadaşlar yanlış anlamış olabilirim fakat hani anladığım kadarıyla size söyleyeyim. Bütün platformlarda çıkacak diyor. E, fakat hani e, fokus olarak PlayStation ve Xbox'a öncelik mi verilmiş artık, öyle bir şey olmuş. E, diyor ki ama bilgisayarda diyor e, kullanacağımız platform kapalı mı, kapalı beta şeklinde mi çıkacakmış? Ne yanlış e, okumuş olabilirim arkadaşlar. Hemen aşağıya geçelim. Stay tuned for updates. There are many more things to come diyor. Arkadaşlar güncellemeleri takip edin. Bir sürü konuyla beraber yanınıza geleceğiz diyor. Sanırım anladığım kadarıyla öyle. Biraz İngilizcem kötüdür ama hani çevir, çevirebildiğim kadar çevirdim arkadaşlar size. Burası bu şekildeydi. Adamların Twitter hesabında da aynı paylaşım yer alıyor. Stadyum görselleri var. Ben bu görselleri birazdan size vereceğim. Birazdan hiçbir yerde olmayan görselleri sizle paylaşacağım arkadaşlar. İsterseniz ondan önce arkadaşların bir yazısına bakalım. İşte burada neler yazıyor bakalım. Arkadaşlar burada yazıyor ki yeni bir dünya Üzerinde online çevrim içi futbol ligi yakında tüm konsollara geliyor, tüm platformlara geliyor diyor. İşte burada e, ne olacağını gösteriyor. beş bin e, lisanslı futbolcu olacakmış arkadaşlar. Hani bu bir lig olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Bu ha- hakları falan almışlar. Burada onu yazıyor. We are football fans and professional gamers. We have been playing football video games for years and we know exactly what people want to see in a football simulator. Futbol simülasyonunda biz çok oynadığımız için neler istediğini biliyoruz diyor. Hani ben size göre yapacağım diyor. Ben de zaten oynuyordum diyor. Bu şirket bunu söylüyor. Ben zaten oynuyordum diyor futbol oyunlarını. Biz de bunu geliştirmek istedik. Futbol simülasyonunu sizlerin ayağına kadar getirmek istedik diyor. C E O'su falan bir şeyler söylemiş, oraya gerek yok. <laughs> Buradan arkadaşlar işte organizasyonda altmış beş bin profesyonel futbolcu kullandıklarını söylüyor. Ee, işte Messi'nin zaten kapakta yüzünü görmüşsünüzdür. O da bir U F L'den bir görüntü arkadaşlar. Ee, bu şekilde şu anda hani bir gelişme olursa sizleri bilgilendireceğim. Oyun tamamen ücretsiz olacak. Şimdi isterseniz arkadaşlar görsellere geçelim. İlk görselimiz arkadaşlar bir stat. Gördüğünüz gibi kale direklerinden tutun bütün o su şişelerine kadar arkadaşlar bizlere güzel bir görüntü vermişler. Stat ışıklandırmaları falan gayet yerinde. Zaten Unreal Engine'in en yeni motoruyla yapılacak. Yapılmış daha doğrusu, yakın zamanda çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazılar var. Bir sonraki görselimize hemen geçelim. Bir sonraki görselimiz arkadaşlar kuş bakışı olarak stadı yine bize vermişler. Detayları gösteriyorlar. Çizgiler nasıl, görseller nasıl buradan görebilirsiniz. Gerçekten muazzam bir oyun bizi bekliyor arkadaşlar. Takipte kalın. U F L ile anındaki gelişmeleri bu kanalda arkadaşlar duyuracağım. O yüzden lütfen kanala abone olup like atmayı ve düşüncelerinizi, güzel düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki görselimize geçelim. Evet, bu görselimizde de gördüğünüz gibi arkadaşlar gece akşam maçı nasıl olacak, ışıklandırmalar nasıl olacak onu göstermişler. Gerçekten muazzam. Evet, burada fazla takılmaya gerek yok. Bir sonrakine geçelim. Aynı şekilde arkadaşlar bir stat görüntüsü daha, bol bol stat görüntüsü vermişler. Oturma alandaki ışıklandırmaya bakarsanız ne kadar güçlü bir ışıklandırma yaptıklarını görmüş olursunuz. Televizyon ekranlarından tutun güzel bir koltuk dizaynı yapmışlar. Gerçekten dediğim gibi güzel bir oyunu ve ücretsiz olacak güzel bir oyunu bizim karşımıza sunacaklar. Simülasyon oyunu olacak arkadaşlar. Hani FIFA, PES gibi olmayacaktır büyük ihtimalle. Fakat emin olun bu piyasayı kavuracağından adım kadar eminim. Bir sonraki görüntümüz arkadaşlar dediğim gibi soyunma odalarından. Soyunma odaları da arkadaşlar bu şekilde. Özellikle West Ham United'ı göstermişler. West Ham United bunlara sponsor olmuş büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi anlaşmaları var daha doğrusu. Anlaşmayla beraber arkadaşlar böyle bir şey yaptıklarına inanıyorum. Evet, soyunma odasından çıkış arkadaşlar bu şekilde. Gene ışıklandırmalara değinmek istiyorum. Gerçekten muazzam. Herhangi bir oyuncunun yüzünü vermemişler.
Hemen buraya da geçelim. Evet arkadaşlar, en son göstereceğim olay bu. Gördüğünüz gibi adamın elindeki damarlara kadar güzel bir görüntü var. O çorabın katlanışına kadar güzel bir özen var. Arkadaşlar hani nasıl diyebilirim? Futbol kramponları, hani e, ayakkabılar bile gerçekten muazzam. Ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Oyun yakın zamanda çıkacak diye bir şey duydum. Fakat ne kadar gerçekçi bilmiyorum. Ee, bakalım arkadaşlar, bekleyelim. Oyun bir iki aya çıkabilir. İnşallah çıkarsa biz de oynayacağız. Bu kanalda onun videoları da bulunacak. FIFA Online dört, FIFA ve PES arkadaşlar bu kanalda olacaktır. Lütfen kanalımızı takip edip abone olmayı ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum dostlar. Esen kalın.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this. I'm